Heh, sahilde otelime giderken yine bu bayanı gördüm. Bu sahilde yine bayana bir para vermiştim. Bana haç işareti yapmıştı. Herhalde beni Katolik yapacak. Dua etti. Şurada bir şeyler toplamışlar gariplerim. Küçük küçük salyangozlar artık kim toplamışsa ulan bari suda kalsaydı ya. Ne? Şu bayana biraz para vereyim. üç dört dolar, beş dolar, altı dolar bilmem kaç lira var. Ha vereyim. Ha teyze al. Maçtı. Prezent, prezent. O demliğe. Okey, okey. Okey. Ciao. Plastik topluyor dün bu plajın sorumlusu diyelim. Ha, plastik topluyor. Bir de, bir de kutu kolaları topluyor. Kutu alüminyumları topluyor. Ben de artık korkmadan böyle geçiyorum yani. Onlar geç, onlar kendilerini hallediyorlar. Yani sen yürü. Yürümezsen bu şey bitmiyor yani. Onlar kendilerini halle... Durursan problem öyle diyorlar. O Hakan var bir arkadaş vardı. O da bir sene buralarda o diyor. Yürü sen. Yürü sen diyor. Çarparsa diyor. E, diyor sana şey vereceğim yani. Çarpma yok diyor. Sen yürü. Öyle diyor. Ha, çarparlarsa ben sana sorarım oğlum. Ya siz yine öyle yürümeyin ya. Bunda her şey güzel. Yaya kaldırımına yol vermiyorlar. Oğlum daha bu işaretler niye çizdiniz? Dingiller. Burada aşırı Rus yazıları var yani. Amerika'da, Chicago'da Polonca lehçe yazıyorlar ya, artık bir milyon Chicago'da Polonyalı yaşıyor. Burada da böyle aşırı Rus var. Yani dükkanlarda, mükkanlarda aşırı dükkanları ele geçirmişler. Taksi diyorlar, berber, taksi hep kendi şey, şeylerini kurmuşlar yani. Taksi lazım olduğu zaman bunlar kendi birbirlerini arıyorlarmış. Berber olduğu zaman birbirlerini şey yapıyorlarmış. Öyle geçinip gidiyorlar yani, para yabancıya gitmesin, milliyetçilik ayakları mı yapıyorlar? Sahilde gördüm, şey satıyordu adam. Ekmek arası böyle peynir meynir. O da Rus'tu. Bizimle Rusça konuşmuyor, biz anla yani o da Rus'tu ya ekmek. Öyle.